Abicim merhaba, nasılsın?
Merhaba, İyiyim, sağ olun.
Gündemi takip ediyorsun, gidişatı.
Evet.
Bu Türkiye'de son yaşanan olayları takip ediyorsun.
Evet, takip ediyorum.
Neler düşünüyorsun önce gidişatla ilgili?
Abi bu beceriksiz iktidar e, ekonomiyi felç etti. Şimdi de bunların konuşturulmaması için e, gazetecileri basına saldırıyor, ona buna saldırıyor, tutukluyor, gözaltına alıyor. E, bunlar doğru şeyler değil. Bu tümüyle e, ülkeye zarar veriyor. Demokrasi gelişmeyen bir ülkede e, yatırım olma şansı yok. Adaletin, hukukun olmadığı bir yere sermayenin gelmesi bile söz konusu değil. Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Peki korkmuyor musun? Biliyorsun konuşanları da alıyorlar içeri.
Hiç fark etmez, e, korkmuyorum. Çünkü emekliyim. Zaten açlık sınırının altında bir ücret vermişler. E, buraya gelmiş zaten.
Kaybedecek bir şeyim yok diyorsun.
Yok. Bu kadar.
E peki nereye kadar gidecek böyle? Ne, yani çünkü biliyorsun yeniden aday olmak istiyor Erdoğan. Tekrar seçilmek istiyor. Koltuğu bırakmak istemiyor. Her ne kadar bu son bu son diyor her seçimden önce ama yine de gitmemenin yollarını arıyor.
Ee, valla burada e, tüm sol ve sosyalistlerin e, ve muhalif olan tüm herkesin e, birlikte tutum almaları gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'nun dediği gibi kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz noktasında asgari müştereklerde buluşarak farklılıklarımızı bir tarafa koyup bugünkü siyasal iktidarı iktidardan uzaklaştırmamız gerekiyor.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tek çözüm bu.
Biliyorsun Özgür Özel açıkladı. Adayı iki aday var. İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Üyeler belirleyecek dedi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Şu aşamada onun tartışılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü daha seçimlere e, bildiğim kadarıyla iki bin yirmi sekiz yılında.
Eğer erken seçim olmaz.
E, yani erken seçim olmasa şu an e, yani bu adayı da bu ülkede onun dışında yapabilecek binlerce insan var Cumhurbaşkanlığı. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani Mansur'u ya da Ekrem'i hiç fark etmez. Onun dışında bir sürü e, kıymetli, değerli, ekonomiden anlayan, e, demokrasiden yana olan birçok insan var.
Niye Erdoğan ekonomistim demişti?
E, ya gördük onun ekonomistliğini. yüzde üç yüz enflasyon, asgari ücret açlık sınırının altında, emekliler eziliyor e, ve sürünüyoruz. Ekonomi felç, çiftçi, tarımcı e, üretim yapamıyor. Mazotlardan diyor ki e, bunları boykot edelim. Neyi boykot ediyorsun? Patlıcanı Antalya'dan alıyorsun. Diyelim ki tarladan on liraya yetmiş bin lira maliyet, Bursa'da satış fiyatı işte altmış yetmiş lira. Yani mazota kim zammı koyuyor? O zaman mazot da protesto edelim.
Boykot edin demiş.
Boykot edelim değil mi? Yani bu protesto boykot etme anlamında.
Sağ olun efendim.
Konuşacak mısın abi? Konuşmaya mı geldin?
Ne konuşayım be abi?
Yok mu? Söyleyecek hiçbir şey yok mu?
Ne söyleyeyim?
Ha?
Bildiğim bir şey yok ki.
Nasıl gidişat soruyorum abi.
Neyi? He?
Gidişat. Mesela korkuyor musun diye soruyorum. Çünkü gazetecileri alıyorlar, konuşanı alıyorlar.
Ya yok, korkacak bir şey yok ya. Gayet yürüz ya. Ne var bundan iyisi can sağlığı be gülüm.
Ama konuşanı alıyor Erdoğan içeri.
Yok almaz o. Suçluyu alır içeri.
Öyle mi? Suçlu mu sence onlar, o gazeteciler falan?
Şimdi ya bilmiyorum onu. Onlar verecek. Devlet verecek. Ne o mahkeme verecek.
Ama sen ben korkmuyorum diyorsun.
Bu ben korkacak bir şey yapmadım ki.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
Çok şükür iyiyiz.
İyi değil mi?
Bundan iyisi olmaz.
Ya iyi görüyorsun değil mi abi? Ya bundan iyisi can sağlığı diyorsun.
Tabii aynen öyle.
Emeklisin.
yirmi beş sene oldu.
Ne kadar alıyorsun ayıptır sorması?
Ya orası gizlidir. Onu ben he, o gizlidir.
Ha gizli gizli. Ha yok, yetiyor mu sana? Geçinebiliyor musun?
Fazla bile geliyor. Bir bana hayır.
Kira mı evin, kendinin mi? Ha.
Kaç, kaç tane daha ben ömrüm dışarıda geçti.
Ha nerede? Gurbetçi.
Ya <laughs> Ukrayna, Polonya, Portekiz, Katar.
Sana o zaman dünya güzel sana. A- abimin tuzu güzel.
Avrupa'dan değil o. Çalışıp da buraya.
Ama soralım bakalım abim memnun mu?
O para buraya gelmesi de önemli.
Neyimden?
Gidişattan.
Hayır.
Gidişat ama bak abim memnun.
Ben de ben de emekliyim.
Ben memnunum.
on iki bin beş yüz lira maaş alıyorum.
Kaç?
on iki bin beş yüz lira maaş alıyorum. Vallahi aydan aya borçluyuz, her tarafa borçluyuz. Bu hayatı hiç beğenmedim. Keşke bir gün önceden ölek de bu kurtulak yani.
Ha, öleyim de kurtulayım diyorsun.
He vallahi kurtular ama her gün
Hayır. Bir şey daha diyeceğim. Ee, iki yüz elli lirayla başladık. iki yüz otuz lira maaşla yetiyordu. Şimdi yine ağlamalar beni bir para ama çok şükür yani bir de harp yok, garp yok. İyiyiz. Bundan iyisi can sağlığı.
Şükret abicim, nankör olma.
Allah'a çok şükür. Ona, ona da nesip Allah veriyor ama bu enflasyona karşı biz çok geride bıraktılar bizi.
Şimdi sen az önce ölek de kurtulak dedin. O zaman sen korkmuyorsun.
Ben korkmuyorum. Korkmuyorum. Tek Allah'tan korkuyorum. Ben artık bugünden sonra oy da vermem ona, hayatta vermem ona, hayatta.
Ha, daha önce verdin mi?
Verdim, bir seferlik verdim ona. Artık vermeyeceğim ben ona.
Niye?
Çünkü bizi ezdi. Fakirleri fakir etti, zenginleri zengin etti. Yani olmaz. Yüzde altmış Türkiye genelinde açlık sınırının altındadır. Böyle olmaz yani. Bizim de yaşamımız.
Sor bakayım genci, gencin umudu var mı? Sor bakayım var mı umudu?
Şu an umudum yok.
Bak, bak daha genç, pırlanta bir gençtir, çocuktur.
Genel olarak. Genel olarak söylüyorum.
Ne diyor annen mi?
Evet.
Ne diyor annen, var mı diyor. <laughs> Yok diyor oğlan, umudum yok diyor.
Herhalde <laughs> var diye.
Sen iş çalışıyor musun?
Evet.
He, hani gençler iş beğenmiyordu diyorlar.
Çalış. Evet. Doğru söylüyorlar. Belli. İş versinler de be- beğenelim bari.
Değil mi? Hakkımızı alalım diyorsun.
Aynen hakkımızı alalım.
Alabiliyor musun peki hakkını?
Eh, arada sırada.
İdare eder.
İdare eder. Ar- aralar limoni.
Annenle anlaşamıyorsun galiba.
Evet, anlaşılmıyor biraz.
Sen kime oy veriyorsun?
Ben karışık. Hava, ha, hava yatıyorum ben oyları.
Havaya havaya. <laughs> Havaya atınca sonuç alıyor musun?
Vallahi yok, sonuç alamıyorum.
Ne yapmak lazım o zaman?
Ne iyi oyumuzu karar vermemiz lazım. İyi yapmamız lazım.
Son seçimde kime verdin?
Son seçimde büyük iktidara, iktidara verdim. Cumhur, Cumhur evet.
A K P'ye. Memnun musun?
Yok.
Değilsin. Şimdi seçim olsa kime verirsin?
Pek fazla. Seçim olursa büyük birlik olabilir. Hangisi daha iyiyse ona verebiliriz.
Ama Erdoğan'a.
Erdoğan yok. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle yok. Sağ olun. Kolay gelsin.
Gidişatı soruyorum, ekonomi. Gidişat, ülkenin durumu.
Ekonomi mi? Ekonomi zaten belli ya. on altı milyon insan bugün emekliyse, on bin dört yüz lira alıyorsa bu açlığın altında yani yaşam biçimidir. Bu ekonomiyi sadece zenginlere var yani yoksullara yok. Onun için yoksullar da örgütlenmek zorundadır. Bu örgütlükle kendi mücadeleleriyle haklarını kazanmak zorunda yani. Başka bir şey yok yani. Mesela bu.
Ne yapmaları lazım?
Örgütlü olacaklar, örgüt.
Tam da örgütlü de örgütlü olunca ne yapıyorsun? Yollara çıksan başına ne geliyor biliyorsun.
Evet, yani sokaklara çıkacaksın, taleplerini her yerde haykıracaksın, iş yerlerinde haykıracaksın.
Ama Bahçeli dedi ki sokaklara çıkarsanız karşınızda bizi bulursunuz dedi.
E biz de onların karşısındayız tabii yani zaten. Ne olacak yani? Karşı karşıya geleceğiz yani.
Çatışma mı, çatışma mı istiyor?
Yani, yani o öyle bize meydan okursa biz de meydan okuyacağız yani. O meydan onu okuyorsa biz de okuyacağız yani.
Korkmuyorum diyorsun yani.
Evet yani ne? Neyinden korkacak, kaybedecek bir şey kalmamış ki.
Biliyorsun gazetecileri, hatta röportajlarda konuşanları bile gözaltına alıyorlar, tutukluyorlar.
E tamam ya, gazetecileri niye? Korkuyu salmak için yapıyorlar, başka bir şey yapmıyorlar ki. Korku.
Ama korkmuyorum diyor.
Yok ya, neyine koruyacağım, neyimi kaldı ki ben yani? Ha?
Ama şimdi senin gibi konuşanlara diyorlar ki bazı kesimler, ya bir şükredin, nankör olmayın, bak o kadar yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı, havaalanları yaptı, daha ne istiyorsunuz diyor.
Evet. Şimdi bak, yolda yapsa, köprüde yapsa bunlar bir ihtiyaç yani. Onlar, onlar bizim için bir ödül değil yani.
Ama mecbur diyorsun ya.
Zorunluluktur yani. Yaşamın gereğidir onlar yani. Kalkıp da nankörlük dedi, bize yapılan nankörlüğü görsünler yani. Bundan.
Anladığım kadarıyla sen hiç oy vermedin AK Parti'ye.
Vermedim, vermedim.
Niye ama? Neden?
Vermem ya.
Neden?
Şimdi bana hiç değer vermeyen, tüm yaşamlarımı alt üst edene niye oy vereyim ki yani? Oy verecek bunlar mı yani? Ona mı oy vereceğim yani?
Ya millet veriyor, hala destekliyorlar.
Bana yaşamı zindan edenlere niye oy vereyim ki yani?
Anlamadım.
Yani yaşamı bize zindan edenlere niye oy vereyim ki yani? Bu kadar netiz yani.
Peki oy verenler niye veriyor?
Oy verenler örgütsüz insanlar da. Ben örgütlü insanım yani.
Ablacığım merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Gidişatı soruyorum. Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Berbat. Yani her şeye zam geldi. Sıkıntı. Ev kiralar zaten uçuk. Yani üç tane çocukla ben zorlanıyorum açıkçası.
İki, bir de burada var. Üç.
Bir de.
Allah bağışlasın.
Amin, teşekkürler.
E nasıl geçiniyorsunuz?
Tek eşim çalışıyor. Geçinmeye çalışıyoruz.
Siz çalışamıyorsunuz, çocuk var.
Ben çalışamıyorum. Ço- eşim çalışıyor. O da asgari ücret zaten çalışıyor. Ev kirası on.
Ne kadar kira ablacığım?
on.
on bin lira. E asgari ücret oluyor, geriye kaldı on iki.
Evet, doğalgaz. Do ev, evin ihtiyaçları, ço- çocuk okula gidiyor.
Onun giderleri var. E, bu daha yeni, bunun hastanedir, giyimidir, bezidir, bilmem ne. Sıkıntı yani. Zaten e, şöyle bir şey var. Öykü. Yani ben on liraya kira veriyorum. Artı iki tane, iki tane doğalgaz sobaları kullanıyorum ben. Doğalgaz sobası var. Petek yok mesela evimde. Yani evim ısınmıyor. Ve ben bana göre bir buçuk, iki. E, faturalar var. Çocukların giderleri var. Evin ihtiyacı var. Sıkıntılı yani.
Oy verdin mi sen daha önce AK Parti'ye ablacığım?
AK Parti'ye vermedim.
Bundan sonra da?
Bundan sonra eşimin neye veriyorsa ben de ona veriyorum.
Ha, olur mu canım, senin de kendi hür iraden var.
Yani ben AK Parti ya da C H P anlamam.
Anlamam diyorsun.
O yüzden eşim neye veriyorsa ben de ona veriyorum.
Ha, sen de ona veriyorsun. Takım tutar gibi diyorsun.
<laughs> Aynen.
Eşin nereye veriyor?
Eşim, eşim de belirsiz.
O da benim.
Hangisi daha iyi, faydalı iş yapıyorsa.
Peki yapan var mı şu anda faydalı bir şey?
Şu anda Alinur Aktaş, pardon, Ali Musa Bozbey,
Mustafa Bozbey geldi. Ama Türkiye'yi yöneten kim yönetiyor Türkiye'yi ablacığım?
AK Parti.
AK Parti. Kim var başında?
AK Parti var.
Yok, başında siyasetçi kim var, lider?
Ya, si, onu bilmem.
Ha, bilmiyor musun ülkeyi, ülkeyi yöneten kim?
Yok, bilmiyorum o konu. <laughs> O konuda bilmiyorum. Hani daha faydalı aslında birazcık kiraların düşmesi. Yani market alışveriş. Kiralar düşsün, hani en azından diğerleri de düşer. Çünkü zorlanıyorum. Ben zorlanıyorum.
Anladım. Duydun mu bilmiyorum. Ülkeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan yönetiyor.
AK Parti Cumhurbaşkanı Erdoğan değilim zaten abi.
He?
<laughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan değil.
Tamam ama bilmiyorum dedin ya az önce o yüzden.
AK Parti yani o.
Ha, sen AK Parti o diyorsun. O demek Erdoğan demek yani.
Aynen.
Anladım. Teşekkür ederim.
Erdoğan.
Sorayım mı abicim sana? Gidişat ekonomiyi soruyorum. Nasıl? He?
Şu anda iyi bir gidiş yok ya.
Neden abicim? Teşekkür ederim ablacığım. Neden? Şöyle bir döneyim ben.
Neden olacak? Kimsenin e, şu anda beklediğim gibi gitmiyor.
Neden abi?
Maddi manevi mağdur oluyorum yani.
Neden neden?
Gelirim bozuk ondan.
Kim sorumlusu kim? Sen kendinin mi yoksa başka so ekte etkenler mi var?
İşte bu yönetim yani sorumlusu.
Yönetim. Sen oy verdin mi bunlara da?
Verdim ama bundan sonra vermeyi düşünmüyorum.
Aha. Vermeyi düşünmüyorum.
Yani, evet.
Uyandım diyorsun. Anladım. Anladım. Bir korkun var mı? Biraz konuşmaktan çekiniyorsun gibi geldi bana.
Yok, benim hiç kimseden korkum yok. Zaten korkum olsa konuşmam yani.
Anladım. Konuşuyorum diyorsun.
Evet.
Konuş, rahat rahat konuş dayı.
Evet.
Ya gel sen konuş ya. <laughs> Dayıya diyorsun ama gel sen de konuş.
Ama yayınlamıyorsunuz ki.
Ya, ya olur mu? Nereden biliyorsun ya? Yayınlıyorum. Gel gel böyle.
Yayınlamıyorsunuz. Gerçeklere yayınlayacak mı?
Tabii tabii. Kesinlikle yayınlıyorum.
Gerçek mi?
Tabii. Kesintisiz yayınlıyorum.
Sor soru şimdi.
Teşekkür ederim dayıcığım.
Sor soru.
Konu gidişat soruyorum. Ekonomi.
Gidişat çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Tamam, güzel. Nasıl iyi bir anlatsana kameralara, mikrofona.
He, kent meydanının oraya git şu an.
Aha.
Şu alışveriş merkezinin olduğu yere. Her şey cıvıl cıvıl. Herkes hayatından memnun.
Hiçbir tane şikayetçi değil. Sadece şikayet nerede var biliyor musun?
Ha.
Pazarlarda var.
Niye abi?
Markete gidince var. Niye biliyor musun?
Niye abi?
Orada gerçek ihtiyaçlarımız aldığımız için zorumuza gidiyor. Ama şuraya bir gittiğiniz zaman hayat çok güzel şu an. Gerçekten bak sana da göre güzel de ama senin işine gelmiyor. Senin işine gelmiyor. Sen bunu, sen bunu eğer yayınlarsan ben senin elinden öperim ama heh.
Benim niye işime gelmiyor şimdi? Bak bir şey hiç merak etme. Yarın bak Sen Ne Dersin kanalında.
Çünkü ben yukarıda da e, röportaj yaptım.
Dinle, dinle. Bak yarın yarın saat on ikide bak görüyor musun kanalın ismini?
Tamam.
Oku ne yazıyor?
Tamam.
Sen Ne Dersin?
Tamam.
Yarın aynen kesintisiz yayınlayacağım. Altına da yorum yazacaksın. Unutma. Tamam mı?
Söz.
Tamam, söz.
Söz.
Sözünü aldım.
Ama gerçekten şunu söyleyeyim.
Söz.
Ben bak pazarcıyım. yirmi beş senelik pazarcıyım. Bir tane kazak satıyorum yüz lira ama bir kilo biber yüz lira.
Bir.
Bir kilo biberi alıyor yiyor ama bir kaza gelince pahalı diyor. Demek istediğimi anlayabildin mi?
Anladım.
Biz gerçek ihtiyaçlara gelince pahalı diyoruz. Ama şu an hayat o kadar güzel ki herkes hayatında o kadar memnun ki. Şu A V M'nin oraya bir git, hayatı gör kardeşim.
Şimdi sana sana şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Böyle bir bilgi vereyim mi?
Söyle.
Bursa'nın nüfusu hemen hemen dört buçuk milyon.
beş milyon oldu.
Suriye, Suriyelilerle birlikte dört milyon. Ya dört milyonluk, dört buçuk milyonluk bir ülkede bir milyon kişi bu kafeleri falan doldurabilir mi sence? Ne dersin? Doldurur mu?
Fazla doldurur.
E tamam, o zaman geriye kalanın durumunun iyi olduğu anlamına geliyor mu?
Sen geriye olanları şimdi kafeye gitmiyor diye hayatını yaşamıyor mu?
Ha. Abi ekonomi kötü, onu anlatmaya çalışıyorum.
Yaşamıyor mu? Yok yok yaşamıyor mu?
E yaşıyor da nasıl yaşıyor onu sor.
on numara yaşıyor, sen onu boş ver.
On numara yaşıyor. Vallahi bravo.
Bak on numara yaşıyor.
Ben on numara yaşamıyorum abi.
Çocuklar on numara. Ha bak hadi bakalım.
Yok abi. Kim on
Ben çocuğa.
Sen yaşamıyorsun.
numara yaşıyor abi? Tamam ben yaşamıyorum.
Sen yaşamıyorsun.
Şimdi ben doğru düzgün sigortalı çalışıyorum.
Yaşayanları diyorum. Bir mi?
İşimde gücümdeyim. Evim kira olmadığı halde bekar olduğum yerde geçinemiyorum abi.
Bak ne dedi? Dört buçuk milyon.
Kıta kıt yetiyor. Yetmiyor yani, anladın mı? Ben yarın bir gün evlensem abi hesabımı kitabımı yapıyorum.
Kardeşim ayağını yorganına göre uzatırsan yetişirsin.
Yok çıkmıyor.
Heh.
Ay sonu çıkmıyor. Şimdi evlensem çoluğa çocuğa nasıl bakacağım?
Allah yardım eder.
Allah yardım eder. Ha abi bu mantıkla hiçbir yere varamayız.
Yeder. Eder. Ben dört buçukta kalkıyorum bak bak.
Bu memleket bu memleket bu mantıkla bir yere varamaz ki abi.
Yeri geldiği zaman ben dört buçukta kalkıyorum, pazara gidiyorum. Yeri geldiği zaman sekizde gidiyorum.
Abi mesela hakkını almak, emeğimin hakkını alamıyorum ben.
Bak mesele hakkını aramak değil.
Emeğimin
Bak
Ama
hakkını alamıyorum bu
asgari
sen kendi işini
ülkede.
ücret bir saniye.
yapıyorsun değil mi? Kendi işini yapıyorsun değil mi?
Asgari ücrete kaç, kaç para zam geldi?
Kendi kaç para gelip gelmediği
Ya kaç? yirmi iki bin yüz dört lira oldu.
Bak şimdi seninle bak. Pazar işgaliyelerinde şu anda yüzde iki yüzün üzerinde zam var. Bak şimdi ben ona da değinim. Yüzde otuz asgari ücrete zam yapıyor. Şimdi demin dedim ya insanlar hayatından memnun. Evet memnun ama şimdi gerçeklere gelince bu sefer ben pazarcıyım kardeşim, yüz lira işgaliye veriyordum. Bak Genç Osman pazarında. Şu anda kaç para veriyorum biliyor musun? dört yüz T L veriyorum.
Abi sen ticaret yapıyorsun.
Bir saniye kardeşim.
Senin geçinmen normal. Sen alsat, sen ticaret yapıyorsun.
Olur mu kardeşim? Aylığa vurduğum zaman yirmi bin lira bak.
Maaşlı çalışan insan ne yapacak?
Aylığa vurduğum zaman...
on iki buçuk milyar alıyor bu emekli. Bu emekli on iki buçuk milyar nasıl geçinecek?
Ah kardeşim.
Ben sana sadece çok basit bir soru soracağım abi.
Söyle kardeşim.
Şimdi emeklisin. on iki buçuk milyar maaş alıyorsun.
Tamam.
Evin kira.
Tamam.
En az hadi on bin lira diyelim evinin kirası.
Tamam.
En dandike bile on bin lira kira. iki buçuk milyar neyine yetecek? Evine mi, şeyine mi, yemeğine mi, içmene mi, elektriğine, suyuna mı, faturana mı?
Kardeşim bak şimdi ben sana şimdi bak bak.
Neyine yetecek abi?
Ben sana demin ben şimdi sorun cevabı abi dedik insanlar nasıl? Hayatından memnun kardeşim.
Biz kiralara gelince bak, kiralara gelince diyoruz ki biz yetiştiremiyoruz.
Kim memnun abi ben?
Bak markete gidince sepeti dolu, biz yetiştiremiyoruz diyoruz.
Şöyle bir oylama yok. Şurada memnun olanlar bir elini kaldırabilir mi ya?
Elektrik faturayı gelince bak.
Memnun olan var mı?
Kim memnun ya?
Ya kardeşim,
Gençlere soralım abi, bu çocukların geleceği var bu memlekette.
Memnun olmayanlar elini kaldırsın. Memnun olmayan elini kaldırsın.
Kardeşim.
kardeşim hayatında memnun olanların
Memnun olmayanlar elini kaldırabilir mi?
<laughs> Kaldır kaldır.
yeri orada. Bak şimdi gençler şu anda evet belki memnun değil.
Bak dayı da memnun değil.
Bak bak hayatın
<laughs> Sadece gençler değil, dayım da memnun değil.
Ben de emekliyim.
hayatında memnun olmayanlar bak
Kaç para alıyor? on iki buçuk mu dayı?
Benim biraz yüksek ama
kardeşim.
Ha sen bir al seninki gene geç, gene etmiyor.
ödediğim paraya göre ben memur emeklisiyim.
Abi bak bak. Özür
Bir de memur emeklisin
Ha,
dilerim kardeşim.
yani.
ama şu an yirmi bin liraya daha yeni çıktı.
Gençler hayatınızda memnun değil misiniz?
Hangisi memnun?
Ne iş yapıyorsunuz? Bir saniye.
Delikanlı gibi dürüst bir şekilde.
Eyvallah kardeşim. Sen ne iş yapıyorsun? Yömyen ne kadar?
Hani iş beğenmiyordu gençler?
Bir saniye özür dilerim. Bir buçuk. Kaç gün gidiyorsun haftada? Altı gün ne yapıyor? dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı bin lira.
Milyar mı ne?
Bir saniye bak şimdi.
Öyle bir şey.
Şu gençler hayatında memnun değil. Bir de git kent meydanı önündeki atlı karınca grubun oradaki insanlara sor. Cıvıl cıvıl kardeşim. Yaşamayı bilene yaşama güzel. Çalışmayı bilene iş çok.
Dayıcım siz bilmiyorsunuz yaşamayı.
<laughs> Evet abi biz bilmiyoruz galiba abi.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben
Kusura bakma kardeşim, ben
Abi doğru söylüyor.
on sekiz, on sekiz bin lira alırken yirmi bine çıktı şimdi daha yeni.
ben bin beş yüz lira bak bak. Ben bin beş yüz lira pazarda eleman çalıştıramıyorum.
Ben de pazarcılık yaptım. Kardeşim pazarcılıktan rahmetli oldu.
Saat sekiz buçukta gittim pazarlar var. Akşam beş buçukta evdeyim. bin beş yüz lira adam ne diyor?
Öyle geliyorlar. Pazarcının kaderi o.
Biz, özür dileyerek şimdi bu argo bir kelimedir ama adam diyor ben kendimi bin beş yüz lira yaptırmam diyor.
Doğru söylüyor.
Değil işte aç kalırsın kardeşim, aç kalırsın.
Doğru söylüyor abi. Abi emeğin hakkını alamıyor insanlar.
Kusura bakma. bin beş yüz lira ne demek ya?
Emeğini. Abi bin beş yüz lira bunun içinde yemek ücreti var mı?
Asgari ücrete vurduğun zaman babam, asgari ücrete vurduğun zaman sekiz yüz yirmi dört lira asgari ücret, doğru mu?
Sigortası var mı?
Doğru mu?
Peki bu adam ne okumuş abi?
Ben bin beş yüz lira veriyorum bak bak bin beş yüz lira veriyorum.
Sorduğun adama bu adam ne mezunuymuş? Sordun mu hiç?
Sabah sekizde alıyorum, akşam beş buçuk altıda eve bırakıyorum. Bu adam diyor ben bin beş yüz lira beğenmiyorum.
Tam sigortasını yapıyor mu? Bu adamın yemeği var,
yedi yüz lira ekstra para
Sigorta
sigorta.
veriyorum kardeşim.
arama pazar yerinde, ne sigortası ya?
Ben de onu da yapıyorum
Hayır bak bak.
Ben kar hiçbiri yapmıyor.
diyor işte be ya. Ben de onu anlamıyorum ya.
Hayır hayır bak.
Pazar yerinde yani.
sekiz yüz otuz lira asgari ücret, ben bin beş yüz lira yedi yüz lira fazla para veriyorum kardeşim.
Benim rahmetli kardeşim pazarcıydı.
Abi haftada her gün mü götürüyor?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben her gün
Ömrü orada geçti bak.
Sen
götürüyorsan hadi gene bir şey
Ben
her gün çalışıyor
demeyeceğim.
sana söyleyeyim.
musun?
Herhalde haftanın altı günü çalışıyor.
Hacı abi sen nankör müsün? Niye memnun
Ben
Her gün
değilsin?
namkörü falan değil.
çalışmıyorsun.
Nasıl her gün çalışıyor?
Benim kardeşim pazarcıydı.
Haftada yedi gün var, bunu unutma.
Tam altı gün çalışıyorum, bir gün tatil.
Cam eşya satıyordu, paslanmaz satıyordu. Rahmetli oldu.
Ben de haftada altı gün gidiyorum, bir gün yatıyorum.
Nerede yani öyle sigorta yapanlar S S şeyde?
Abi onu bunu bırakın. Ümit Özdağ gözaltına aldılar bugün bu ülkede ya. Bugün konuşan
Alsınlar abi Ümit Özdağ.
Apo, Apo'yu serbest
muhalefet
Alsınlar.
bırakmaya çalışıyorlar Apo'yu.
gözaltına alınıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Ümit Özdağ. Hayır, ırkçıdır abi, ırkçıdır.
APO dışarı, Ümit Özdağ içeri. Oldu. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bunu yayınlayacaksın değil mi
Biz Türk
Tabii kesintisiz yarın yarın bak yarın saat on ikide altına yorum bekliyorum ama.
kardeşim? Delikanlıysam yayınlarsın. Tamam, eyvallah. Genç Osman pazar pazarına beklerim.
Tamam, yorum yazıyorsun altına, tamam mı?
Arçelik'in arkasına. Hiç sıkıntı yok.
Biz Atatürk
Yarın saat on iki.
Eyvallah.
çizgisinde Türk milliyetçileri olarak Ümit Özdağ'ın yanındayız.
Hadi Allah'a emanet.
Onu Erdoğan'a yedirmeyeceğiz. Buradan açık bir şekilde söylüyoruz.
Sultan Düğün Salonu'nun arkasında.
Sorayım mı abicim, gidişatı nasıl görüyorsun? Ha? Nasıl gidişat? Ha? Gidişat nasıl abicim?
Berbat, berbat. Neyi söyle, neyi söyle?
Ha? Yok yok ben yok.
Gidişat berbat tabii, neyi?
Ha?
Gidişat berbat ne diyor yani?
Niye berbat ya? Bak o arkadaş gidiyor gayet memnunum dedi ya. Memnun, herkes memnun dedi ya.
Doğru, biz, biz memnun değiliz.
<laughs> Bak herkes memnun bak.
Biz memnun değiliz abi.
Boş ver.
Abi abi doğru söylüyor.
Doğru, biz memnun değiliz.
Hayata nasıl bakarsan öyle olursun.
Öyle öyle mi diyorsun?
Yaşamayı seveceksin abi. Doğaya çıkacaksın, yaşayacaksın.
Değil mi?
Abi öyle.
Sen çalışıyor musun?
Ben kendi işimi yapıyorum abi.
Tamam, kendi işini yapıyorsun da herkes senin kadar şans olmuyor bile de.
Yo ben ben çok kazanmıyorum. Ben aylık otuz otuz beş lira kazanıyorum.
E tam yetiyor diyorsun.
Yetiyor çok şükür. O olmasa da ben yine başka işte yaparım.
Şükret. Heh.
Şükür abi.
Ablaya soralım bakalım. Gidişat nasıl teyzeciğim?
Ne?
Gidişat, ekonomi.
Ola hiç barabat.
Berbat.
Ha ola barabat.
Niye berbat teyze ya?
Barabattır.
Sen şükretmiyor musun?
Şükür ediyorum.
He.
Allah ben Müslümanım, ben şükür ediyorum.
He.
Ne ama barabattır.
Berbat.
Ay niye?
Söyle bakalım niye memnun değilsin, anlat.
Vallahi ne bileyim yani herkesin dediği gibi alınan yani hayat pahalılığı çok, alım gücü çok düştü. Çok düştü. Eskiden ben ilk çıktığım zaman emekli olduğum paramla daha rahat geçiniyordum. Şimdi geçinemez duruma geldik.
Ada geçinemezsin abi, hayat gitgide pahalanıyor.
Hala hazırda bak yan gelirim olduğu halde. Yan gelirim olduğu halde vallahi de geçinemez duruma geldik.
Şimdi bir kesim diyor ki ya eskiden kötüydü şimdi daha iyi. Ama bir kesim de diyor ki ya eskiden de kötüydü.
Abi, abi
Sen ne diyorsun?
Şu an şu an
abicim benim
Eskiden.
çok doğru söylüyor.
ben
Ha.
Şu an nereye giderseniz gidin. Gidin bakın evlerin önüne. Herkesin evinin önünde ikişer tane limuzini var.
Limuzin. Oo.
Dört tane
Sen olayı abarttın ya. Olayı ileri gittin. Limuzini varmış.
dört tane jipleri
Kızlar sizin limuzininiz var mı?
Hayır.
Ha. Senin kaç tane var?
dört tane jipi var.
Senin?
Bankada trilyonlar var milletin. Ekonomi gayet çok iyi yani.
Ha, ironi yapıyorsun.
Ekonomi çok iyi.
Çok mu iyi?
Yok, ironi yapıyor ya.
Çok mu iyi?
Ekonomi şu an o kadar çok iyi.
Hayır bak şimdi gel senle beraber gidelim yemek yiyelim, tamam mı? iki yüz liradan aşağı bir şey bulabilir misin?
Ne iki yüz lira? Çok ucuz. Çok ucuz abla.
Ne ucuz abi, sen <laughs> manyak mısın?
Çok ucuz.
ya abi
Gerçekten çok ucuz.
Doların euronun
abi
Ses.
farkında mısın
Güzelim
abartmayın.
sen?
trollüyor, trollüyor, anlamadın mı?
Evet çok ucuza yiyoruz.
<laughs>
iki yüz elli lira sizce çok mu yani?
Ha.
Bence değil. Çok
Bizce çok
Bence de değil.
ucuz yiyoruz.
kardeşim. Bizce çok yani.
Yani.
Anladım. Şimdi gerçeğe gelelim abi. <laughs> Söyle bakalım.
Şimdi ya gerçekleri boş ver. Gerçekleri konuşmaya kalkarsak bu da buradan çıkamayız yani.
Yok limuzin mumuzin dedim, beni korkuttun ya. Ne arkadaşlar.
Ama öyle yani şimdi. Bak benim mesela dört tane at arabam var yani.
At arabam güzel.
Dört tane at arabam var. Doğruya doğru.
El arabası yok mu?
At arabam var benim. Doğruya doğru. Beş tane limuzinim var.
Tamam.
Şu an on tane emekliye kent lokantası açtım. Onlara şu an doyuruyorum. Yani her şeyim var benim yani.
Şimdi ironi yapıyorsun da konuşanları içeri alıyorlar biliyorsun.
Ya, ya o, ya o konulara hiç girme.
Korkuyor musun, korkmuyor musun?
Yok ben Allah'tan başka kimseden korkmam yani. Elhamdülillah.
Alırlarsa dağılsınlar be.
Yani kendimden şüphem yok benim.
İnsan hakkını savununca şey mi olur be?
Benim kendimden şüphem yok yani.
Ama ama ekonomiyi sorunu
Benim üç tane evladımı asgari ücretle geçindirmeye çalışıyorum kardeşim. on lira evin kirası, üç tane evladı yetiştir. E hangi birine yetiştireceksin? Elektriği var, doğalgazı var.
dört tane araban yok mu abi? Dört tane araban yok mu?
Nasıl?
Evinin önünde.
Yok abi. Yok abi.
Bence var, yalan söylüyorsun.
Yok abi. Gidelim.
Bence var, yalan söylüyorsun.
İspatını yapalım mı?
Şu an senin evinin önünde dört tane limuzinin var abi.
İspatını yapalım mı?
Bırak şimdi. Hiç
<laughs>
Bir de kaç tane de telefonu var sor bakayım.
kimseyi kandırma abi. He. Çıkar cep telefonunu.
Bir tane tele bir tane telefonum var.
iPhone on altı Pro şu an kullanıyorsun.
Değil. Bilemedim.
Şu an iPhone on altı Pro kullanıyorsun.
Değil. Değil.
Bak ay, buyur abi.
Değil.
iPhone on
Ka- kaç kişi de
Değil.
altı Pro.
var bak. Ay bak.
Al.
Değil.
Kullandığımız te- o iPhone on altı mı?
Samsung S yirmi dört Pro kullanıyor.
Tamam.
Al.
Şükretsin değil mi? Nankör olmasın, şükret.
S yirmi dört Pro kullanıyor. Al buyur abi.
Ha, sana göre öyle.
Onu onu o öyle olmaz abi.
Bak amcama sor, emin ol. Şu an on bin lira para çıkar desem şu an on bin lira para çıkarır cebinden.
Benim benim
Ben benim için değil. Ben altıma bakıyorum, altıma üstüme bakmıyorum.
Amca on bin lira, on milyar para çıkartır mısın? on milyar para çıkartın.
Ben on beşte çıkarım yeri gelir ama ha bak o kaç para olduğunu bilmiyorum ha.
Çıkar abi, on beş milyarı görelim hadi. Bak on beş milyar çıkarıyor amca.
Anladın mı?
Bak ekonomi çok iyi abi.
Ha, ha ona anladın mı?
Yani kimse bana ekonomiyi anlatmasın.
Benim için ben ben kendim için konuşmuyorum. Benim altımı düşünüyorum ben. Ben altımı düşünüyorum.
Örnek vatandaş.
Ha? Ben elli bin almışım, yüz bin almışım. Kıymeti yok.
Vallahi helal olsun sana usta.
Anladın mı?
Bak halkını düşünüyor.
Boş verin ya.
Amca senin cebinde on beş bin liran var mı?
Böyle abidik gubidik şeylerle insanı şey yapıyorsun. Arabam var, üç yirmi.
Bak.
Ama mesele o değil. Herkesin olması önemli.
Tamam, bende Fiorino var.
Herkesin olsun.
Şu an ben sana bir şey söyleyeyim.
Ha.
Bak ben, ama bak sen beni dinlemiyorsun.
Boş verin.
Bak diyorum ki şu an herkesin evinde dörder tane limuzini var diyorum. İnanmıyorsun bana.
Limuzin değil ya, bende dört tane şey var.
Sende var mı? Önemli olan sende.
Bende var dört tane limuzinim var.
Bende yok ama.
Beş tane at arabam var.
Tamam.
Sekiz tane dairem var. Hepsi kirada yirmi beşer milyardan.
Tamam işte ne güzel bak.
Daha ne isteyeceğim Allah'tan? E iki yüz elli milyona ben tavuk döner yiyorum. Gayet çok çok uygun yani.
Senin kaç tane araban var abi?
İki tane.
Kaç?
İki tane.
İki tane o. Senin kaç tane var abi?
Memnunuz. Hiçbir şey yok.
Yok. Senin babanın kaç arabası var?
Babamın yirmi tane.
Yirmi tane mi?
Beş tane var, beş tane var, beş tane var.
<laughs> Ulan doğru söyle, sallama. Kaç tane?
Hiç yok abi.
Hiç yok.
Alır be ya, ileride alacak.
Evet abicim senle bitireyim.
Valla gündem nedir bilmiyorum ama gidişat pek renkli bir tablo görünmüyor.
Nasıl gidişat? Gündem gidişat abicim ya şöyle.
<laughs> Ama insan bazıları çok memnunum diyorsa bir sebebi vardır ki memnundur.
Sen niye memnun değilsin?
Ben yani ya memnun memnun nasıl olunur? Ee, garanti bir geleceği vardır. Garanti bir yerden bir e, desteği vardır. Öyle bir hani memnun olursun. Yoksa
Abi ben seni bir yerden hatırlıyorum.
buyurun, nereden hatırlıyorsunuz?
Geçen gün beş tane villa satmıştın, hatırlıyor musun?
Beş tane.
Kemerburgaz'dan beş tane villa satmıştın.
Ben.
Abimi hatırlıyorum ben. Geçen gün Kemerburgaz'dan beş tane, beş tane villa sattı.
Sen de amma trolledin ha. <laughs> Ne yaptın o villaları?
Allah daha çok versin. Ama iki bin yirmi beşi ben sana söyleyeyim mi? Hiç uzatmaya gerek yok. Herkesin gökten sterlin, dolar, euro yağacak.
Yağacak değil mi?
Sen de iyi trolledin abi. Sen de iyi trolledin.
Fark etmiyor.
Ya hükümet
Peki arkadaşım,
Abi bir saniye.
değişirse zengin olacak.
Bir saniye. Abi sen bir saniye.
arkadaşım bir saniye hocam. Hocam bir saniye.
Trollüyor, bilerek yapıyor, trollüyor.
He. Son sözümü söyleyeyim yani e, e, sa, e, bilgili olsun. Bilgili olsun yeterli yani. Yoksa bir şey bilmeden yorum yapmak toplumda bazılarının işte yani hakkında yanlış yerlere gitmesi hoş hoş değil yani.
Tamam. Anladım, teşekkür ederim. Evet, ne söylemek istiyorsun?
Bizim geleceğimiz hiç parlak değil.
Niye güzelim? Niye? Niye güzelim?
Öyle işte.
Neden bu kadar karamsarsın? Neye ihtiyacın, ne eksiğin var ki?
Bilmiyorum. Çok şey işte.
Ne? He. Babaannen mi, anneannen mi? He.
Anneannem evet. Bilmiyorum işte öyle.
Okula gidiyorsun.
Evet.
He. Ne olacaksın büyüyünce?
Doktor.
Doktor.
Evet.
E tamam, doktor olup yurt dışına gider, gidersin çalışmaya.
Evet.
<laughs> Evet diyor ya. Tamam, teşekkür ederim. Dikkat et kendine. Sağ olasın.